Maddi ve manevi pek çok zararları vardır. Niye? Ya aklını dağıtır, manevi bir divane olur. Kah dostuna düşman, dostuna düşman, kah düşmanına dost olur. Çünkü kuyudu ihtiraziyesi yok. Yani muayyen bir ölçü yok. Şimdi söylenilen, takdim edilen yazı veya haber semavi olmadığı için, peygamberden de gelmediği için, Allah teyit etmediği için doğruluğunu bilmiyoruz. Kendileri uyduruyor. <coughs> Hele Yahudilerin elinde ise ki Yahudilerin elinde. Müslümanların kuvve-i manevisini yıkmak için her türlü yapıyorlar. Oyun oynuyor. Mesela bizden zannedilen, basarak altını çiziyorum. Bizden zannedilen Harun Yahya söylüyorum. Masonluk kitabını masonlar hazırlamış ve ona eline vermişler. Kuvve-i manevi yıkmak için Müslümanlara. Bir onu okuyan böyle bir cilt kitap, tamam canım bitti yani. Müslüman bir yerde yok, hep mason bitti. Hadi bakalım elçi batabat ne yaparsan yap. Bitti canım, neresinden tutacaksın? Dünyanın ipi koptu. Kuvve-i manevi yıkmak için hazırlanmış o kitap. Ha belki buna vesile olanların haberi yoktur. Buna vesile olan belki haberi yoktur ama netice budur. Onu eline alan kuvve-i manevisi gider. Yeis olur, ümitsiz olur, ötlek olur, korkak olur. Bitti canım der. Bunları da ben demesem kim diyecek? Doğru hak olduğu zaman hiç pervam yoktur. Lazım olursa ismini de zikrediyorum. Lazım olmasa sıfatını söylerim giderim ama lazım bu.